Süreç boyunca yönetime geldiğimizden bu yana pek çok çalışmayı yürüttük altyapı anlamında. Kampanya zamanında da söylediğimiz biliyorsunuz belediyenin artık kendi rolüne, gerçek rolüne geçmesi ve bu dönüşüm sürecinde mutlaka bir garantör pozisyonunda olmasıyla ilgili bir çalışma yürüteceğimizi söylemiştik. Bununla ilgili çeşitli adımlar attık. Özellikle Üsküdar Yenileniyor, yani İstanbul Yenileniyor'un Üsküdar ayağını oluşturan bir platform kurduk. Daha sonra uzlaşı ofislerimizi açtık Kentaş'ın. Kentaş'ın yapısını bu arada güçlendirdik ve aslında bir eşitlik, bir uzlaşı zeminini belediyenin aracılığıyla yapabilmek adına kıymetli adımlardı. Bugün de Acıbadem Mahallesi Baltepe Apartmanı sakinleriyle birlikteyiz ve apartmanımızın dönüşüm sürecine, yeniden inşa sürecine başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii bugüne kadar attığımız adımlarda görüyoruz ki özellikle platforma aldığımız başvurular önümdeki rakamlarda Ağustos ayından bu yana 743 başvuru olduğunu ve 712 başvuruya da cevap verdiğimizi gösteriyor. Bu tabii ki bir başlangıç. Şu an bir tek yapı ölçeğinde bir dönüşüm sağlıyoruz. Bundan sonra hem tek yapılar hem ada dönüşümleri Üsküdar'ın tamamında özellikle uzlaşmanın yakın olduğu yerlerde bir ufak müdahale ve garantörlükle birlikte bu süreçlerin de hızlanacağına eminim. Tabii ki Baltepe Apartmanı bizim için simgesel olacak. Üsküdar'a attığımız kentsel dönüşümde yeni dönem olarak attığımız ilk adım olarak hep kalacak. Umarım her birinizin mutlu olacağı, güzel zamanlarınızın, güzel anılarınızın yaşayacağı bir yaşam alanı diyeyim, evleri inşa edebiliriz. Her biriniz mutlu olursunuz. Bu anlamda biz de amacına ulaşmış oluruz ve örnek bir projeyi de hep birlikte hayata geçirmiş oluruz. Bunun da memnuniyeti içerisindeyim. Bu anlamda sürece destek olan öncelikle komşularımızdan başlamak üzere tüm ekibimize, Kentaş şirketimizin kıymetli genel müdürüne ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel bir başlangıç olsun.
Evet. Çekiyorum.
Haber Başkan, Başkan Yardımcısı.
İnşallah.